Defne Zeynep, ne oldu sana anneciğim? Burada yatıyorsun sen, oyun oynuyorsun sanıyordum. Ne oldu sana? Karnın mı ağrıyor? Nasıl? Ne yedin ki Defne Zeynep? Çikolatayı mı çok yedin acaba? Ne yaptın? Bebeğiyle birlikte yatıyor Defne Zeynep. Ne yapacağız şimdi? Ne oldu? Hasta oldun. Evet Defne Zeynep, çok üzüldüm ya. Baksana ne kadar kötüsün. Bakalım ateşin var mı anneciğim? Defne Zeynep ateşin çok var. Yanıyorsun. Ne yapacağız şimdi? Çok kötü olmuşsun Defne Zeynep ya. O zaman doktoru mu çağırayım?
Doktoru çağır.
O zaman tamam. Gitsek mi doktora? Doktor mu eve gelse Defne Zeynep?
Doktor evet.
Doktor eve gelsin. Tamam o zaman arayayım ben, bekle. Alo doktor bey. Evet Defne Zeynep çok hasta, gelebilir misiniz?
Tamam, evet gelirim.
Adresi ben şimdi size mesajla atıyorum. Hemen gelin olur mu? Defne Zeynep çok hasta, çok ateşi var.
Hemen geliyorum. Beş dakika oradayım.
Defne Zeynep doktor aradım. beş dakika oradayım dedi anneciğim. Birazdan gelir zaten, çok yakında, tamam mı? Sen birazcık gözünü kapat, dinlen. Ay Defne Zeynep'in çok ateşi var ya. Ne yapacağız şimdi? Defne Zeynep dinlen anneciğim sen birazcık. Defne Zeynep kapı çalıyor. Geldi galiba. Bekle anneciğim hemen. Bekle. Aa geldi. Merhaba, hoş geldiniz. Defne Zeynep yatıyor. Çok hasta. Bir bakar mısınız neyi var acaba? Defne Zeynep çok kötü. Ateşi çok var.
İyi mi? Tamam.
Defne Zeynep anlat anneciğim ağrılarını. Baksın doktor amca sana.
Elini getir.
Defne Zeynep'in tansiyonunu mu ölçeceksiniz? Defne Zeynep tansiyonunu ölçüyor şimdi senin.
Bence doğru.
Aa Defne Zeynep bu da ne böyle? Baksana. Aa tansiyonu ölçülüyor Defne Zeynep'in. Defne Zeynep sessiz ol, hareket etme sakın. Bekle şimdi ölçsün, tamam mı? Aa ne olacak acaba bakalım Defne Zeynep, çok merak ediyorum ben bunu. Defne kıpırdama kıpırdama dedi. Bekle anneciğim bakalım ne diyecek şimdi. Defne Zeynep ne yapıyor bu? Ölçüyor bir şeyleri anneciğim.
Hayır, bir şeyler değil. Şuradaki nokta durunca yani söylüyor sonra.
Söylüyor mu? Tansiyonunla kalp ritmini ölçüyor Defne Zeynep bu, biliyor musun? Hiç kıpırdama, bekle anneciğim. Çok hastaymış ya Defne Zeynep, ne yapacağız şimdi? Defne bakalım nasıl çıkacak? Defne ölçmüyor galiba. Defne küçük olduğu için ölçemiyor gibi Şeref. Doktor bey.
Bir dakika. Şu tekrardan tekrardan yapmam lazım herhalde.
Tekrardan mı yapacaksınız Defne Zeynep? Çok mu hastasın anneciğim? O yüzden mi acaba ölçmüyor? Ne oldu acaba buna? Bekle bir daha yapacak doktor amca, tamam mı?
Tam yap. Aa, tam yapamamış. Tam şu bileğinden yapmam lazımmış.
Tamam bir daha yapacak. Bekle şimdi, tamam mı? Korkma anneciğim. Üzülme sen, şimdi doktor amca yapacak. Bakalım ölçsün ne çıkacak Defne Zeynep. Doktor bey ateşi de çok var. Ne yapabiliriz acaba?
Defne şimdi ölçecek tekrardan, bakalım kaç çıkacak acaba? Küçük olduğu için de ölçmüyor olabilir. Doktor bey bakacak mısınız daha? Defne hareket etme diyor. Bekle anneciğim, tamam mı? Doktor şimdi halledecek, dinleyecek şimdi senin karnını. Dinlesin bakalım ne çıkacak Defne Zeynep. Bekliyor doktor bey şimdi. Acaba ne çıkacak? Defne tekrar ölçüyor şu anda. Bekle tamam mı? Bakalım ne diyecek şimdi. Acaba küçük olduğun için mi çıkmıyor Defne Zeynep? Ne yapacağız şimdi? Bekle bakalım. Olmadı hastaneye götüreceğim seni ya da doktor ilaç verecek şimdi sana. Bekliyoruz şimdi bakalım. Acaba ne çıkacak? Aa, hala ölçmüyor bunu. Doktor bey bu yanlış galiba. Siz bunu çıkarın en iyisi. Başka bir şekilde Defne'yi tedavi edip bakalım. Defne Zeynep ölçmedi.
Tamam.
Evet bak yüz kırk dokuz. Aa, iyiymiş Defne. Duydun mu Defne Zeynep? Ya bak. Ne doktor şimdi senin karnını dinleyecek, tamam mı anneciğim, bekle. Korkma sakın, doktor bey şimdi senin bir dinlesin karnını. Çok hareketli mi karnı? Çok ses geliyor mu?
Şey değil mi?
Efendim ne oldu?
Çok ses geliyor.
Yoksa Defne karnı çok ağrıyor diye mi? Ne yapacağız şimdi? Bakteriler hep karnını sarmış Defne Zeynep ya. Hasta olmuşsun Defne hoş. Ne yapacağız şimdi? Ay iğne yapacak sana biraz Defne. Kolundan mı yapacaksınız? Bacağına yapmayacak mısınız? Defne korkma sakın anneciğim. Ay acıdı mı Defne Zeynep? Acımamış, iyi bari. Çok sevindim Defne Zeynep. Doktor bey ben de çok öksürüyorum. Boğazlarım çok kötü benim, biliyor musunuz Defne?
Ben size de bakarım.
Ne yapacak şimdi sana Defne Zeynep? Dizlerine vuracak şimdi senin. Defne. İyi mi doktor bey, Defne'nin nesi var acaba?
Değil mi?
Defne tekrar devam ediyor.
Bronşit olmuş.
Bronşit mi olmuş? Defne Zeynep ben sana soğuk soğuk yiyip öksürüyorsun sonra iyileşmeyeceksin demedim mi ya? Ne yaptın Defne Zeynep?
Kulağına bakmam lazım.
Kulağına bakacakmış şimdi senin, bekle. Bekle kulağına baksın. Aa Defne.
Bir dakika. Birazcık kalkabilir miyim?
Kalk birazcık, doktor bakamıyor. İyileşecek mi doktor? Bak. Nasıl görünüyor? Çok mikrop var mı?
Mikrofon
<gasps> Ne yapacağız? Kulakları da ağrıyordu Defne Zeynep'in. Defne Zeynep ne yapacağız anneciğim?
her yerinde.
Her yerinde mi? Defne sen çok hastalanmışsın. Yoksa benden gizli gizli dondurma falan mı yedin sen? Defne Zeynep hiç öyle durmuyorsun ama. Ya Defne sen benden gizli gizli bir şeyler yemiş gibisin anneciğim. Ne yapacağız şimdi? Doktor bey ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum.
Biraz kafasına acaba masaj mı yapsanız iyi gelir mi? Böyle bir ovsanız mı? Nasıl olur acaba?
Bir deneyin bakalım, belki Defne'nin ateşi düşer, bir şey olur ya. Ya Defne çok hastasın sen.
Bir şey diyeyim, size bir tane bir şey yazmam lazım.
Ha, ilaç yazacakmış Defne Zeynep şimdi sana. Bekle bakalım ne yazacak acaba bize. Ne yazıyorsunuz doktor bey?
Bronşit geçiren bir tane akşam sabah şurup.
Şurup, tamam.
Tamam. Hap yiyebiliyor mu?
Hap mı? Ee, kullanamıyor hap.
Tamam.
Başka bir şey yazsak ona.
Tamam. E, bu şuruptu.
Tamam.
Yazayım. E, bir şey değil mi?
Söyleyin, buyurun dinliyorum.
Yutabiliyor mu bir tane bir şey olarak?
Hap yutamıyor. Daha küçük olduğu için emebiliyor.
Yani ağzında ha, tamam.
Evet, şeker gibi emiyor.
Emme hapı tamam.
Tamam, emme hapı yazdı bir tane de Defne Zeynep sana.
Bir tane de bağırsak düzenleyici.
Başka? Bağırsak düzenleyici, tamamdır. Başka?
Tamam. Bu kadar.
Ateş düşürücü de yazabilir misiniz size zahmet? Çok hasta çünkü.
Tamam. Tam yazdım.
Defne Zeynep iyileşti mi? Biraz kendine geldi mi anneciğim?
Saçları anladınız.
Daha ilaçları almadık. Siz kontrol ettiniz ya, belki birazcık toparlamıştır kendini. İyi misin Defne Zeynep'ciğim? Ay değilmiş. Dinlen sen anneciğim. Yat, ben de doktoru geçireyim. Gidiyor o da, tamam mı? Doktor bey çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Görüşmek üzere.
Bana ulaşabilir tabii.
E tabi dikkat edin kendinize.
Evet.
Hadi görüşmek üzere doktor bey. Ben geçireyim Defne Zeynep doktor, tamam mı? Kolay gelsin size. Defne Zeynep. Bakayım anneciğim, ateşin nasıl? Sana ıslak bez mi yapsam acaba? Ne yapsam Defne Zeynep? Çok hasta duruyorsun hala ya. İyi gelmedi sanki sana. Islak bez koyayım kafana değil mi anneciğim? Bakayım bebeğin de mi hasta Defne Zeynep yoksa? Defne'nin bebeği de mi hastalandı acaba? Kıyamam ben sana. Uyu anneciğim birazcık, tamam. Efendim anneciğim, ne kuru kafası anneciğim, ne saçmalıyorsunuz siz ya? Kuru kafa da nereden çıkacak? Aa Şeref, bunlar nereden geldi? Ne kadar değişik bir şey bunlar.
Johnny, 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 Johnny.
Bunlar da ne böyle? Aa çok korkutucu duruyor. Defne Zeynep dur yapma anneciğim, bunlar nereden geldi onu da bilmiyoruz ki. Aa Şeref al bunları koy masanın üstüne, baban geldiğinde bir soralım acaba o mu aldı, sürpriz yaptı, ne yaptı ki? Hadi çocuklar onu masaya koyalım ama ellemeyelim, tamam mı?
Ama gelmemişti ki.
Evet.
Ya en son gelmişti ya.
Ama yoktu burada anneciğim. Koyun onu masaya. Hadi gelin bir gidelim, meyvelerinizi soyayım ben bari. Bunlar da burada kalsın çocuklar. Çocuklar meyvelerinizi seçtiniz mi? Defne mandalina yemeyecek misin?
Ben elma.
Emin misin anneciğim?
Elma.
Neden? Abin yiyor ama sen de ye.
Elma. Elma. Anne ben bir gidip kuru kafa.
Ye anneciğim sen de. Kuru kafalara mı bakacaksın? Git bak anneciğim.
Yani yerinde duruyor onlar.
Yerinde değil, tövbe bismillah.
Şeref, bunlar masanın üstünde değil miydi anneciğim? Buraya nasıl geldi?
Evet.
Siz mi getirdiniz çocuklar? Doğru söyleyin.
Hayır, biz sonra mı girdik?
Defne, sen mi getirdin yoksa?
Yok.
Gizli gizli bizi korkutmak için mi yaptın Defne Zeynep? Doğruyu söyle.
Yok.
Sen de getirmediysen bu nasıl geldi buraya? Ha, ben çok korkmaya başladım çocuklar.
Ben de.
Mutfağa gidelim, gelin babanızı bir arayalım. Bu nereden geldi bir soralım bakalım, o mu getirdi? Nereden geldi acaba Şeref? Hadi gel mutfağa gidelim.
Bunlar, bunlar nereden geldi?
Evet, nereden geldi? Hadi gidelim mutfağa çocuklar.
Bir şey oldu gününü
Çok korkuyorum ya. Çocuklar şimdi meyvelerinizi... Ne oldu anneciğim?
Gelmiş.
Şeref buraya kadar gelmişler. Bunlar içerideydi. Buna ne oldu böyle? Yüzü değişmiş bir de bunun Şeref. Ben çok korkmaya başladım çocuklar. Gelin gelin salona gidelim. Bu nasıl geliyor buralara?
Tuttu.
Kafana mı vurdun anneciğim? Ay çok acıdı.
Sen vurdun.
Özür dilerim, çarptım yanlışlıkla.
Yok.
Özür dilerim anneciğim. Şeref, Defne salona koşun. Defne koş anneciğim, salona koşalım. Bu nereden geldi böyle çocuklar? Ben çok korkmaya başladım ya.
Ne yaşadım?
Burada yok anneciğim, gitti ya demin. Ay Şeref düşme yavaş anneciğim, çok korktum ben. Siz korkmadınız mı? Niye böyle tepki veriyorsunuz? Babanız mı getirdi acaba? Bu nereden geldi?
Ben korktum.
Ay baktım buradaydı Şeref, televizyon üstündeydi. Bir buraya koymuştuk biz. Masaya koymamış mıydık? Ben yanlış mı hatırlıyorum çocuklar?
Ben de.
Çocuklar ya ne yapacağız şimdi? Babanızı mı arasak? Şeref merdivenlere gelmiş anneciğim. Bu merdivenlere nasıl geldi? Kaçın, kaçın çocuklar. Defne Zeynep ne yapacağız şimdi? Bu nereden geldi böyle?
Anne bakla.
Ya ne yapacağız? Şeref nereden geldi bu ya? Ben çok korkmaya başladım çocuklar. Defne Zeynep burada yok değil mi? Buraya gelmemiştir. Ne yapacağız şimdi çocuklar? Defne Zeynep nereden çıktı bu? Çocuklar çok korkmaya başladım. Ne yapacağız şimdi Şeref? Defne ne yapalım anneciğim?
Bir de bak.
Defne Zeynep oyuncağı bırak şimdi. Çok korkuyorum ben. Şeref ne yapacağız? Bir fikrin var mı anneciğim?
Anne bizi kuru.
Korumaz anneciğim, o nasıl korusun bizi ya? Ben bir gidip bakıp geliyorum, tamam mı çocuklar? Bekleyin beni burada. Ne yapacağız şimdi? Şeref mutfağa kadar gelmiş anneciğim, bunlar burada ne yapıyor? İkisi de mutfakta çocuklar. Saklan Defne Zeynep, kenara saklan, duvarın yanına saklan. Şeref ne yapacağız şimdi? Sen de salonun oraya saklan, baksana. Nereden geldi bunlar? Yapma Defne Zeynep. Şeref ben çok korkuyorum artık ya. Bunlar habire peşimizden geliyor anneciğim. Bunu kim getirdi bize? Defne Zeynep ne yapacağız? Siz de yanımdasınız. Kim saklayacak onları yoksa? Değil mi? Siz de getirmediğinize göre kendi kendine mi gidiyorlar acaba? Ne yapacağız Şeref?
Evet. Korsan gözlüğü vardı.
Evet baksanıza bir gözü kapalı.
Herhalde korsan, korsan iskelet.
Evet baksana bir gözü kapalı anneciğim, iskelet bir de bunlar, çok değişik dişleri de var Defne Zeynep.
O, o, anne bu arada kış kapı ve diş, dişleri konuşuyor.
Çocuklar hadi çıkıyoruz, hadi gelin gidiyoruz artık evden. Gelin montlarınızı bulalım önce. Nerede montlarınız? Ben çok korkmaya başladım çocuklar. Hadi gidiyoruz Şeref. Orada değil anneciğim montunuz, gel dolaba bak bakalım, gardırob'a. Orada olması lazımdı.
Bulamadınız mı montlarınızı? Şeref montunuz da mı yok anneciğim? Montlarınız da yok çocuk.